Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Doğrunun analitiği test birdeyiz. Birinci soruyla başlayalım. Ne diyor? Dik koordinat düzleminde A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır diye soruyor. Peki arkadaşlar eğim neydi? Ordinatlar farkının absisler farkına oranıydı. O halde yazalım. A noktasından başlıyorum. Eksi bir, eksi, eksi yedi. Absisler farkı da üç eksi bir. Buradan da arkadaşlar altı bölü ikiden eğim üçe eşit geliyor. Yani doğru cevap A şıkkı oluyor. Geçtik ikinci soruya. A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi tanımsız olduğuna göre diyor. Arkadaşlar eğimin tanımsız olması demek x eksenine dik açıyla geliyor olması demekti. Veyahut da y eksenine paralel anlamına geliyordu ki tan doksandan dolayı tanımsız oluyordu. Şimdi o zaman eğimi yazalım. B noktasından başlıyorum bu kez. sekiz eksi dört, k eksi beş, absisler farkı eksi bir. Yukarısı arkadaşlar dört oldu. Aşağısı da k eksi altı oldu. Şimdi tanımsız olduğuna göre ne olması gerekli arkadaşlar? Şu paydanın sıfıra eşit olması gerekli. O halde k eksi altıyı sıfıra eşitlediğimizde istenilen k değeri de altı gelir. Yani doğru cevap da D şıkkı olur. Üçüncü soruda arkadaşlar birim karelere ayrılmış zeminde A, B, C, D, E noktaları veriliyor. Buna göre üç tane ifade var. Hangileri doğrudur diye soruyor. Peki birincisine bakalım. A C D E'ye paralel diyor. Birleştirelim arkadaşlar A ve C noktalarını. Burada da D ve E noktalarını birleştirdiğimizde zaten paralel olmadığı çok açık bir şekilde görülüyor. Sildik ve birinci yanlış arkadaşlar. A D C E'ye paralel. Hemen onları da birleştirelim. A D C E'ye paralel. Ha, paralellik çok net bir şekilde gözüküyor ama şöyle arkadaşlar bir de birim karelerden bakalım eğimine. bir, iki, üç, dört ve bir. Yani bire dört oluyor. Diğerinde de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekize iki yani bire dört. O halde bu doğrular birbirine paraleldir. Zaten baştan da söyledik, çok net bir şekilde paralel oldukları gözüküyor. Şimdi bunları da sildik ve üçüncüye bakalım. A B C D'ye dik demiş. Arkadaşlar A B'yi birleştirdik. C ile D'yi de birleştirdik. Şimdi eğimine bakalım. Arkadaşlar bakın üçe bir oluyor. Burada da bire üç oluyor. Ve biri sağa, diğeri sola yatık. Dolayısıyla bu eğim üçgen, bu eğim de eksi bir bölü üçtür. Yani nedir? Bunlar birbirlerine diktir. Demek ki üçüncü de doğru. O halde E şıkkı ikiye üç olacak. Dördüncü soruda ne diyor? Koordinat düzleminde P gerçek sayısı değiştikçe bu noktaların oluşturacağı doğrunun eğimi kaçtır diye soruyor. Peki arkadaşlar neyi biliyoruz? Noktanın apsisi x, ordinatı da y'dir. Yani apsisimiz p eksi sekiz, ordinatımız da yedi eksi p. Şöyle yapalım. Buradan bir p'yi çekelim. Ne olur? X artı sekize eşit olur. Burada da arkadaşlar p'yi yerine koyalım. Yani y dedik. yedi eksi iki parantezinde x artı sekiz. İşleme devam ettik. yedi eksi iki x eksi on altı.
Ve ne geliyor? Eksi iki x eksi dokuz geliyor. Arkadaşlar böylece bu noktaların oluşturacağı doğrunun denklemini çıkartmış olduk. E bu denklemde de x'in katsayısı bize eğimi verdiğine göre demek ki istenilen doğru cevap eksi iki olacak. Yani B şıkkı gelecek. Ha bu arada arkadaşlar P sayısına değerler vererek de sonuca ulaşabilirsiniz. Köşe koordinatları verilen A B C üçgeninde M aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor. Arkadaşlar üçgeni oluşturan noktalar doğrusal değildir. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla bunların eğimleri de birbirine eşit olmayacaktır. Ha, olamazı istediği için de biz ne yapacağız? Eğimlerini ikişer ikişer birbirine eşitleyeceğiz ve çıkan sonuç da bize olamazı verecek. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bir A B'nin eğimini alalım. Bir de A C'nin eğimini alalım. Bunları birbirine eşitleyelim dediğimiz gibi. A B'nin eğimini aldığımızda ordinatlar farkı m eksi üç, apsisler farkı da dört eksi eksi ikiden altıya eşit gelir. Gelelim A C'ye. Orada da ordinatlar farkı üç eksi eksi ikiden beş olur ve apsisler farkı da eksi iki eksi sıfırdan eksi iki gelir. Gidenleri gönderdik. altıya iki burada üç kaldı. İşleme devam ettik. M eksi üç eksi on beş olur ve arkadaşlar m değeri de buradan eksi on beş artı üç dediğimizde eksi on iki gelir ki istenilen doğru cevap da E şıkkı olur. D bir D iki doğruları birbirine paralel olduğuna göre A kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar paralellikte eğimler birbirine eşitti. Ya da x'in y'nin katsayılarını birbirine oranlayabiliriz. Yani A bölü iki üç bölü eksi bire eşit. Buradan da zaten sonuç hemen geliyor. A eşittir eksi altı diyoruz. Doğru cevap da C şıkkı geliyor. Bu soruda da doğrular birbirine dik olduğuna göre diyor. Arkadaşlar dik doğrularda da eğimler çarpımı eksi bire eşitti. Hemen yazalım bakın. Şimdi birinci denklemde eğimimiz eksi a bölü b'den ne oluyor? Eksi altı bölü eksi iki dediğimizde üçe eşit geliyor. İkinci doğruda da eğim arkadaşlar ne oluyor? Eksi a bölü b'den m bölü üçe eşit geliyor. Eksi m bölü üç oluyor. Şimdi yerine koyalım. üç çarpı eksi m bölü üç eksi bire eşit. M değeri de arkadaşlar buradan bir gelir. Yani doğru cevap A şıkkı olur. A ve B noktalarından geçen doğrunun eğim açısını istiyor. Eğimine bakalım arkadaşlar. Ordinatlar farkı kök üç eksi sıfır ve apsisler farkı iki eksi bir. Bu da arkadaşlar kök üç bölü birden kök üçe eşit gelir. Ve eğim aynı zamanda neydi? Tanjant alfaya eşitti. E, tanjantı kök üç olan açı da nedir arkadaşlar? altmış derecedir. Değil mi? Doğru cevap da D şıkkıdır.
Dokuzuncu soruda verilen doğruların eğimlerini sıralamamızı istiyor. Şimdi o halde D bir doğrusunun eğimine baktığımızda ne oluyor arkadaşlar? Eksi A bölü B'den eksi ikiye eşit oluyor. İkinci doğrunun eğimine bakalım. O da y eşittir beş x eksi on yedi olduğuna göre x'in katsayısı bize eğimi veriyordu. Yani beş olacak. Gelelim üçüncüye. Burada da arkadaşlar y artı kırk dört sıfır demiş. Yani bu ne demek? Y eşittir eksi kırk dört demek. X eksenine paralel doğru demek. X eksenine paralelse açısı da sıfır derecedir. Dolayısıyla arkadaşlar eğim de sıfır olur. Bu durumda ne oluyor sıralama? M iki büyüktür M üç ve o da büyüktür M bir. Yani doğru cevap arkadaşlar D şıkkı geliyor. İkizkenar üçgende tepe açısına ait açıortay doğrusunun eğimi eksi iki olduğuna göre taban köşelerinden geçen doğrunun eğimi kaçtır diye soruyor. Yani şöyle arkadaşlar bir ikizkenar üçgen çizelim. Tepeden gelen açıortay diktir zaten ve kenarı ortalar yak meselesi. Şunun açıortay olduğunu gösterelim. İşte bu doğrunun eğimi eksi iki olarak veriliyor ve taban köşelerinden geçen doğrunun eğimi nedir diye soruluyor. Arkadaşlar zaten bu doğruların birbirlerine dik olduğunu gördük. Yani eğimler çarpımı eksi bire eşit. Dolayısıyla eksi iki, M iki ve eksi bir dediğimizde istenilen D iki doğrusunun eğimi de bir bölü ikiye eşit olur. Ya da direkt ne yaparsınız? Ters çevirir, eksiyle çarparsınız. Doğru cevap B şıkkı olacak. Geldik on birinci soruya. Birim karelere ayrılmış bir zemin veriliyor. Arkadaşlar P S doğrusuna R noktasına dik olan doğru aşağıdaki noktaların hangisinden geçer diye soruyor. Ha, o zaman ne yapmamız gerekli? Şu P S doğrusunun eğimine bakmamız gerekli. Arkadaşlar sağa yatık olduğu için doğru eğim bir kere pozitif olacaktır. Şimdi iki, dört, altı burası. Burası da iki oluyor. Yani P S'nin eğimi altı bölü ikiden üçe eşit. Tamam mı? Buna dik olacak olan doğrunun da eğimi eksi bir bölü üç olmalı. R noktasında dik olan doğru diyor. Zaten R noktası arkadaşlar P S'nin tam orta noktası oluyor. Şimdi bakın eğer E olmuş olsa şöyle birleştirdiğimde bire iki oluyor ki eğim eksi bir bölü iki, yani E noktası olmuyor. Silelim bunu. Sonra C'ye bakalım. C ile de R'yi birleştirdiğimizde bir, iki, üç ve yukarıya çıktık bir, iki. Yani ne oldu eğim? ikiye üç oldu. Eksi iki bölü üç. Bu da olmuyor arkadaşlar. Sildik. Sonra D'ye bakalım arkadaşlar. D ile R'yi birleştirdim. Şimdi bir, iki, üç ve bir. Yani bire üç oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla istemiş olduğu nokta da D noktası olacak. Çünkü eğimi eksi bir bölü üç, yani R noktasında dik olan doğrudur. Doğru cevap da E şıkkı gelir.
Bu soruda da arkadaşlar bu doğru üzerinde olup eksenlere eşit uzaklıkta bulunan noktalar arasındaki uzaklığı istiyor. Peki bunun benzeri bir soru konu anlatımında çözmüştük arkadaşlar. Eksenlere eşit uzaklıkta bulunan noktalarla ilgili. Ve şimdi bu nokta A gibi bir nokta olsun diyorum. Koordinatları da A'ya A olsun. Madem eksenleri eşit uzaklıkta ve noktanın doğru denklemini sağlaması gerekli. Yerine koyalım. dört A artı A eksi on beş eşittir sıfır dediğimizde beş A on beşe eşit gelir. Buradan da arkadaşlar A'nın değeri üç olur. Yani A noktasının koordinatları üçe üçtür. Bu birincisi. İkinciye gelelim. Onu da şuraya yazalım. A noktası arkadaşlar ikinci bölgede olabilir. Eksi A'ya A şeklinde ve yerine koyduğumuzda eksi dört A artı A eksi on beş eşittir sıfır dediğimizde eksi üç A on beşe eşit. A da buradan eksi beş gelir. Yani arkadaşlar A noktasının koordinatları beşe eksi beştir. Tamam mı? Burada arkadaşlar üçüncü ve dördüncü bölgeleri aldığınızda da sonuç aynı çıkacaktır. Dediğim gibi konu anlatımında benzeri soru çözmüştük. Orada da söylemiştim. Dolayısıyla sadece iki bölgeyi alıyoruz. Birinci ve ikinci bölgeler. Şimdi bu noktalar arasındaki uzaklığa bakalım. Şu noktaya arkadaşlar A bir noktası diyelim. Bu noktada A iki noktası olsun. Yani A bir ile A iki arasındaki uzaklık apsisler farkının karesi beş eksi üçün karesi artı dedik. Ordinatlar farkının karesi eksi beş eksi üçün karesi oluyor. İki nokta arası uzaklığın karesine eşitti bu ifade. Ve burası ne oluyor? ikinin karesinden dört. Burası da sekizin karesinden altmış dört oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu noktalar arasındaki uzaklık da kök altmış sekize eşit gelir. Bu da ne demek arkadaşlar? iki kök on yedi demek. Doğru cevap da A şıkkı oluyor.